Türk Olimpiyat Stadı'nda. Beşiktaş böyle baskı kurmuştu. Sonrasında Mustafa'nın vuruşunda top yan ağlarda kaldı. İlk yarıdan önemli anlar ekranlarınıza geliyor. Burada da kaleci Burak başarılıydı. Muçi'nin şutu da gol şansı tanımadı. Muçi'ye Solskjaer ilk yarıda şüphesiz çok mutlu değildi. Yine Mustafa ile pozisyon bulmuştu Beşiktaş. Burada da Burak başarılıydı. İlk yarıda iki takımın da çabası gol getirmedi. Skor tabelasında sıfır sıfır yazıyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Grup mücadelesi bu. Beşiktaş'ın üç puanı var. Kırklarelispor'un bir puanı var grupta. İkinci hafta maçında ilk yarıda gol yok. İkinci yarıda A-Spor ekranlarında yeniden sizler.